Tekrar evin barkı yok mu? Değerli takipçilerim, Yüce Rabbimin ya selam adıyla geliyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız ben de çok çok iyiyim. Bir pazar Kuşadası sabahından sizlere seslenmekten mutluluk duyuyorum. Kusura bakmayın. Ee, önemli işlerim vardı. Ondan dolayı dün sizinle birlikte olamadım. Evet, şimdi önce bir sabah vitaminimizi alalım isterseniz. Bu suyun içinde de şifalı bir şey var. Bir kaşık. Evet, kahvenizi aldınız mı? Hem kahvemizi içelim hem de pazar sohbetimize bakalım. Öncelikle e, birkaç tavsiyem olacak gençlere, e, tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Birincisi bu. Sonra ikinci konuya geçebiliriz. Evet, e, hayatta şu anda mesela ben size nasıl gözüküyorum? Yalnız, işte etrafında ailesi olmayan, aslında sizler gerçeği biliyorsunuz ama saptırılmak istendiği için belki de kafanızda mevhumlar oluşuyor. Yanında, etrafında ailesi olmayan, işte terk edilmiş veya e, yalnız kalmış bir kişi. Şu anda benim gibi bu lüksü yaşayabilen o kadar az insan var ki ailedeki diğer fertlere bağımlı olmadan kendi istediğini, istediği gibi yaşayabilen, her şeyden önce yalnız yaşayabilen. Bakın birçok büyük anneler var, birçok dedeler var. E, maddi olanaksızlıklardan çocuklarının yanında yaşamaktalar ve o çocukların birçoğu onlara ne saygılı davranıyor ne de onları adam yerine koyuyor. Oysa benim gibi olanlar, yani, yani uzun vade planları yapmış olanlar. Şimdi e, gençler, değerli takipçilerim, hayat uzun vadeli düşünülmesi gereken bir e, yaşam tarzı. Yani kısa mutluluklar, o anki mutluluklar hem gelecekte konforsuz yaşamaya hem de e, bir sürü e, yapılacak, istenildiği zaman yapılacak hareketlerin kısıtlanmasına sebep olur. Ben bugün kafama estiği zaman çantamı omzuma atıp dünyanın e, öteki tarafındaki okyanuslar ilerisindeki Amerika'ya uçabiliyorsam, bir uçak bileti bugün altmış, yetmiş, seksen bin lira, değil mi? Bir uçak biletinden bahsediyorum.
uçabiliyorsam veya gittiğim yerde bir şey beğenip o anda alabiliyorsam, bu bir ev olabilir, bir e, arsa olabilir, bunları yapabiliyorsam ve kendim özgür yaşayabiliyorsam, kimseye müdahale etmeden ve kimseye e, bir şey sormadan yaşayabiliyorsam en büyük zenginlik budur. Tabii bunu e, sizlere tavsiyem, ne kadar para kazandığınız hiç önemli değil. Çok küçük bir parada kazanabilirsiniz, çok büyük bir parada kazanabilirsiniz. Ama mühim olan sizin elinize geçen paranın çokluğu veya azlığı değil. Sizin o parayı ne kadar tutabildiğiniz önemli. Eğer siz elinize gelen paradan belirli bir miktarı e, her zaman istikrarlı olarak kenara koyabiliyorsanız, ufak ufak büyüyecek bir servete sahip olmaya başlıyorsunuz. Bunun yanında o biriktirdiğiniz paraları eğer ki güzel yatırımlarda kullanabiliyorsanız, gelir açısından olabilecek yatırımlarda bir yan iş olabilir. Ee, sadece önemli olan tek işiniz değil, bir yan iş olabilir. Yani o parayı kullanacağınız yer. Bakın, paralarla altın alırsınız, e, döviz alırsınız ama onlar değerlendiği zaman aynı şekilde e, o ülkenin evleri de e, aynı şekilde pahalanır, arabaları da aynı şekilde pahalanır. Ama yapacağınız başka yatırımlar veya yapacağınız birikimler sizin için ekstra olur. Şimdi siz o üç beş tenekelere bakmayın. Siz istikrarlı, e, disiplinli olarak her ay gelirinizden bir kısmı bir kenara koyabilmek. Bunun için tabii ki bazı şeylerden vazgeçebilirsiniz. Eğer anlık zevklerinizden vazgeçebiliyorsanız hayat size gelecekte her istediğinizi, her türlü hareketi istediğiniz zaman yapabilecek özgürlüğü sağlayacaktır. Eğer ben bunları eğer düşünmeseydim bugün belki de e, başka insanlara muhtaç olacaktım. Belki e, gelinimle, gelinlerimle yaşamak zorunda kalacaktım vesaire vesaire. Belki bir e, bakım evine gitmek zorunda kalacaktım. Yaşlı evine gitmek zorunda kalacaktım, değil mi? Ama ben ne yapıyorum? İstediğim yerde bugün istediğimi yapabiliyorum.
Bugün buradaysam üç gün sonra başka bir yerde olabiliyorum. Nasıl ki, nasıl ki köy evi benim için öyle tesadüfen aldığım, bakın ben köy yerimi nasıl aldım? Muğla'dan geçiyordum. Yanlışlıkla navigasyon beni e, Aydın'a attı ve ben oradan geçerken çok beğendiğim bir köyde bir gün içinde, iki gün içinde orayı aldım. Bıraktım. Üstünden üç yıl geçti. Ben o arada yurt dışına gittim, geldim, gittim, geldim. Hiç ilgilenmedim. En sonunda geçen sene son geldiğimde ne yaptım? Orayı yaptırma kararı aldım. Onu yaptırdım. Sonra orada çok ustalar beni yorduğu için Kuşadası'nda zaten vlogum da vardır. Otele geldim birkaç gün kendimi dinlendireyim diye. Kuşadası'nı çok beğendim. Şık. Aynı gün içinde yüz elli iki yüz bin lira vererek Kuşadası'nda yerimi tuttum ve yaşıyorum şu anda. Şimdi bunu küçük görmeye çalışanlar, dehliz evlerde yaşayıp e, Aksaray'dan Beyazıt'a gidemeyenler bunları saptırmaya çalışıyorlar. Oysa ben bugün istediğim anda istediğim yere gidebilecek ve istediğim hayatı kurabilecek şartlara sahibim. İşte gençler, bunları yapabilmeniz için ve ileride kimseye müdananız olmaması için e, özellikle çocuklarına güvenenlere söylüyorum veya güveneceklere söylüyorum. Çocuklar başımızın tacıdır ama onların da bir hayatı olacaktır. Hayatlarında kendi ailelerine sahip olacaklardır. Onların hayatlarının içinde onlara bir bomba gibi düşmek istemiyorsanız hemen bugünden disiplinli bir birikime ve yan gelir olanakları aramaya bakınız. Bu sizin ilerideki özgürlüğünüzü, özgürlük alanlarınızı öyle size sunacaktır ki siz de keyifle yaşama imkanı bulacaksınız. E, tabii bunları söylerken e, bazı şaklabanlar var. E, bu şaklabanlar maalesef kendilerini hiçbir şey olmadıkları halde bir şey göstermeye çalışan, oysa bizim gibi kendi hayatını yapabilip güçle, kuvvetle ortalıkta olan e, kişilere de kara çalmaya çalışanlara e, şöyle söylemek istiyorum. Neticede bakın bu tipler hep e, asalak gibi bir adamın e, bakımına, bakımını yapmaya mahkum kalırlar. Ya bir adam alıp onlara bakacaklar, onların bakıcıları olacaklar, onların altlarını üstlerini temizleyecekler ya da gidecekler ya bir yaşlı bakacaklar ya birinin çocuğuna mahkum olacaklar. Ona bakacaklar.
Ya da işte böyle, böyle kendileri bir şey olmadığı için eh ıptırık sıptırık bir adamın mahiyetine girip orada da onların uşaklığını yapacaklardır. Bunları başınıza getirmemenizi istiyorsanız, genel olarak konuşuyorum, kimse için konuşmuyorum. Herkes kendine ait payı çıkartabilir. Bunları yapmak istemiyorsanız zamanında istikrarlı ve disiplinli çalışmalar yapmayı kendinize hedef haline getirin ki ileriki hayatlarınız sizin için çok iyi olsun. Bakın, kazandığınız paranın miktarı hiç önemli değil. Çok kazanırsınız, çok harcarsınız. Ama az kazanırsınız ve bunda ekonomi yaparsınız. Bu sizin için daha büyük bir zenginliktir. Ondan dolayı işte ben asgari ücret alıyorum, ben bunu alıyorum diye moralinizi bozacağınıza bugünden yatır, küçük yatırımla başlayıp birdenbire yıllık olarak düşünün. Ayda koyacağınız iki bin lira bile, mesela diyelim ki asgari ücret bilmiyorum ne kadar, yirmi küsür, yirmi iki falan. Diyelim ki iki bin lira koydunuz değil mi? Yıl sonunda yirmi beş bin lira. Hele onu altında veya dolarda tutuyorsunuz, daha da büyük para. Şimdi düşünün, o parayı hepten harcadığınızı, elinizde yıl sonunda hiçbir şey kalmayacaktı. Evet, ondan dolayı e, bunlarla yan gelir yaparsınız ve gerçekten rahat bir hayata erişirsiniz. Ben Amerika'ya gittiğim zaman da aslında çalışmayabilirdim değil mi? Ama ikinci çalışma hayatımda orada tercih ettim. Orada para kazanmayı da tercih ettim. Şimdi bir tane cahil e, var. Birkaç tane cahil var aslında. Efendim işte e, diyor ki e, bu mesleği kendine söylüyor. Sonra bunu yaptım diyor. Sonra bunu yaptım diyor. O kadar dar kapasite ki, o kadar zaten belli hayatlarında nasıl yaşamışlar ve yaşıyorlar. O kadar dar kapasiteliler ki şurayı bile kendilerine başarı kabul edip bununla millete ahkam kesmeye çalışan bu insanların bilmediği bir şey var. İnsanlar birçok işte çalışabilirler ve geleceklerini inşa ederler. Hiç fark etmez kocalarının ne kadar paraya pula sahip olduklarını. Bugünlerde rahat yaşamak isteyenler iyi ekim yapacaklar ki bugün güzel biçsinler. Ama bunu anlamayanlar hep bir arka, erkeğin böyle pantolonuna, paçasına yapışmış olan bu kadın cinsleri. Çünkü bunlar için gelir demek erkek demek. E, bakım demek, bakılmak demek erkek demek. Bunlara hep bir adam olmalı hayatlarında. Neden? E çünkü hep ıvır zıvırla uğraşmışlar. Hep e, hani e, Ağustos böceği saz çalar ya yaz boyunca. Bunlar da öyle olmuşlar. Neyse, Ağustos böceği öleceğini bilirmiş sonbahar kışa doğru. Ondan öyleymiş. Hep yıllarca yanlış anlatıldı biliyorsunuz. İşte saz çalan Ağustos böceğiyle çalışan karınca hikayesi vardır biliyorsunuz değil mi? Evet, şimdi kahvemizden de bir yudum alalım.
Kadınlar eskiden annemler zamanında eşleri çalışır, onlara bakarlarmış ama o zaman alım gücü de çok fazlaymış ve o zaman insanların duyguları ve e, yaşam e, tarzları çok daha iyi, çok daha güzelmiş. Oysa bugün yaşam şartları da çok ağır ve insanlar artık erkekler de kadınların kendilerine e, yardımcı olmalarını istiyorlar. Neden istiyorlar? E çünkü hayat şartları çok ağır. E, ondan dolayı insanlar birbirlerini e, kötüleme, o, onun elindekini alma, oradan başkasının hakkını yeme olaylarına kaçıyorlar. Oysa esas hayat böyle değil. Gittiğiniz bir yerde adam gibi aldığınız hizmeti ödeyeceksiniz. Gittiğiniz bir yerde adam gibi e, yaptığınız şeylerin karşılığını ödeyeceksiniz ya da gitmeyeceksiniz, değil mi? Şimdi e, benim hayat bakışımdaki en önemli şeylerden bir tanesi dürüst olmak, dürüst olmaya çalışmak, hak, hukuk yememek. Şimdi e, bunun için, bunun için tabii ki çok bilinçli yaşamak gerekiyor. Yoksa lüks yaşayayım, her gün dışarıda yiyeyim, efendim bir kahveye üç yüz lira vereyim. Ben şimdi veriyorum. Neden? E çünkü ben artık yapacağımı yapmışım. Gençler e, veyahut da maddi geliri kısıtlı olanlar için söylüyorum. Değil mi? Bir kahveye Starbucks'a girip yüz elli iki yüz lira vermek yerine, değil mi? Onunla gidersiniz, kahve alır, yapar, içersiniz. Ee, ama bir ağacın altında eğer dışarıda olmak istiyorsanız, ama bir e, başka bir şeyin altında. Şimdi e, gösterişten uzak durulmalı. Başkaları beni beğenir mi? Başkaları ne derden uzak durmalı. Yapılacak en güzel şey, en güzel şey e, tabii, tabii ve mutlu, mutlu olarak yaşayabilmek. Mutluluk sadelikten geçiyor. Mutluluk e, öyle ne bu arabadan veyahut da e, bu evden, şu takılardan geçmiyor. Bunlar hiçbir şey görmemişlerin işi, aileden e, doğduklarından beri hiçbir şey görmeyenlerin işi. Bakın Vehbi Koç rahmetli biliyorsunuz Tofaş'ında e, sahibiydi. Şu Muratlar, Fiatlar, e, Ford arabalar hepsi biliyorsunuz onların Türkiye'deki yapımları onlardan geçiyor değil mi? Mesela e, Vehbi Koç e, çalışan çalışanlarının yanına gittiği zaman önce park yerine giderdi. Oradaki arabalara bakardı. Çünkü Vehbi Koç da bir Türk malı, yerli malı araba kullanıyordu. Bugün Türkiye'nin en büyük zenginlerinden, en büyük holdinglerinden birinin sahibi olan ve o holdinglerin başlamasına sebep olan kişi, bakın Rahmi Koç falan demiyorum, Vehbi Koç'u diyorum. Yani Koç Holding'i başlatan insan değil mi? Yerli bir arabaya biniyordu ve çalışanlarını da yabancı araba gördüğü zaman küplere biniyordu. Değil mi? Türkiye'mizde bu varken siz niye böylesiniz, niye böylesiniz? Ondan dolayı gösterişi bir kenara bırakacağız. Siz gösteriş yapan ahmaklara bakmayın. Onlar tıntın tenekeler, hayatta bir şey olmamış insanlar. Bugün beş tane bilezikle, bugün e, bin, bir, birkaç bin e, yabancı parayla kendini adam zannedenler, işte böyle sizin de hayatlarınıza kötü örnek olarak sizlere de hayata başlarken yanlış yaptırabilecek insanlar çeşitleridirler. Bugün ben aslında hem buna bir giriş yapmak istedim, hem de kendimden örnekler verdim. Ee, hayatta kendinize güvenin gençler. Kendinize güvenirseniz sizin e, bileğinizi bükecek hiçbir şey yoktur. Allah'a güvenin, kendinize güvenin ve doğruluktan şaşmayın. Yavaş yavaş, azar azar, doğru ve emin adımlarla hedefe ulaşın. Aklınızı kullanın. Kimse size ne diyecek, ne bakacak diye düşünmeyin. Hayat sizin hayatınız. Eğer siz paçayı başkalarına kaptırır, onların olmaları, onların gibi olmalarını isterseniz e, sizi kötülüğe, sizi uçuruma sürükleyeceklerdir. Yapacağınız en güzel şey kendiniz doğru adımlarla yavaş yavaş kendi paranızla her şeyi almak. Bakın, krediler sizi bitirir. Krediler sizin bütün gelirinizi mahveder. Evet, o anda hazır para çok cazip gelebilir ama onları öderken de bilin ki birçok şeyiniz gidecektir. Tabii ki krediyle evler alınıyor, arabalar alınıyor ama onları öderken de kaç misli para ödeniyor. Yavaş yavaş olup paranızı biriktirseniz de bu alacağınızı peşin olarak alsanız ne kadar farkı olduğunu göreceksiniz. Aksi takdir, aksi takdirde bankaların, sistemin esiri olursunuz ve onlara para yetiştirebilmek için değil ay başında, ay, değil ay sonunda, ay başında bile paranızın bir anda havaya gittiğini görürsünüz.
Dilerim ki bu konuşmalarımdan en azından bir şeyler size yararlı olur. Çünkü benim bütün derdim gençler. Yurdumuzu terk etmeyin. Ülkemizi terk etmeyin. Ülkemizi ne kadar aydınlığa, ne kadar gelecekte güzelliğe götürebilirsek, çünkü bu vatan bir tane. Unutmayın ki, unutmayın ki bu ülke, bu ülkeye bir şey olursa dünyanın neresinde olursanız olun evsizsiniz demektir. Çünkü bugün yurt dışında hep bir şey olduğu zaman ilk olarak konsolosluğumuza gidiyoruz. O günü bizleri koruyacak ne konsolosluklar kalır ne de ne de özlediğimiz zaman veya başımız sıkıştığı zaman dönebileceğimiz bir vatanımız olur. Ondan dolayı bırakın boş teneke işleri, bırakın bu ahmakları, bırakın bu hayatta hiçbir şey olmamış, sadece üç beş şeyle gösterişe kalkan insanları, aynı zamanda asalak gibi başkasına yapışanları, sizler ayaklarınızın üzerinde duran bir gençlik olarak hayatınızda ya Allah Bismillah deyip başlayın. Kılavuzunuz her zaman Rabbim olsun. Onun sınırlarını aşmayın. İnanın o size her şeyin en iyisini gönderecektir. Hayatımda bunu çok gördüm, çok yaşadım. Rabbimin mucizeleri saymakla bitmez. Evet, bugün bunu söylemek istedim. Bir vlog daha çekebilirim belki. Hepinizi çok seviyorum ve Yüce Rabbime emanet ediyorum. Lütfen kendinize çok iyi bakınız.